Ruslar pazar günü parlamento seçimleri için sandık başına gidiyor. Bu seçimler siyasi tabloyu ve siyasetin önemli aktörlerini değiştirecek mi? Rusya'daki kamuoyu araştırma merkezi yöneticisi Valeri Fedorov'a seçim öncesi bu soruları yönelttik. Valeri Fedorov, Euronews'a hoş geldiniz. Здравствуйте, Валерий. Добро пожаловать на Добрый день. Merhaba. Son anket sonuçlarına göre iktidar partisinin bu seçimi kazanacağını söylüyorsunuz. Bununla birlikte iktidar partisinin oylarının düştüğü gözüküyor. Bunu nasıl açıklıyorsunuz? Bunun nedenleri ne olabilir? Son 3 ay içinde iktidardaki Birleşik Rusya Partisi'nin oyları %45'ten %39'a düştü. Bu istikrarlı bir eğilim ve çok da fazla yüksek bir düşüş değil. Son araştırmamız partinin arkasındaki desteğin düşmesinin artık durduğunu gösteriyor. Bugün için iktidar partisinin arkasındaki destek yüzde 41,5 oranında. İktidar şimdi oylarını arttırmak için bütün imkanlarını seferber etmiş durumda. Benim tahminim geçen seçim yüzde 49 oy alan iktidar bu seçimi yüzde 43 ile yüzde 45 arasında bir oy alarak belki de yüzde 47 ile tamamlayacak. İktidar partisinin politikalarından memnun olmayanların oylarını sizce kim alacak? Bugüne kadar Jirnovski'nin liderliğini yaptığı Liberal Demokrat Partisi'nin oylarını arttırdığını gördük. Geçen seçim onlar güçlükle barajı aşıp parlamentoya girme başarısı göstermişti. Ama şimdi bu parti ikinci büyük güç olarak temsil edilme hakkını alacak gibi gözüküyor. Onlar oylarını %11'e çıkarttı. Komünistler ise oy kaybına uğradı. Onlar muhalefette ikinci sıraya inmiş gibi gözüküyor. Diğer muhalefet partisi Adil Rusya Partisi geçen seçim %13 oranında oy almıştı. Ancak bu seçim bu oranı yakalaması zor gözüküyor. Onların da %6 veya %7 oranında oy alması bekleniyor. Parlamento'da temsil edilmeyen Yabloko, Parnas gibi diğer partilerin durumu nedir? Yabloko %3 oranında oy alabilir. Bu sonuç bile önemli bir başarı çünkü devlet %3 oranında oy alan partilere mali destek sağlıyor. Bu mali destek onların bir sonraki seçimleri daha iyi hazırlanmasını sağlayabilir. Bir sonraki seçimler 2018'de devlet başkanlığı için düzenlenecek. Rus emekliler için adalet partisi garip bir siyasi oluşum. Onların liderleri bile yok. Sadece güzel bir isim bulmuşlar ve bazı ilginç sloganlar üzerinden gidiyorlar. Rusya'da sosyal adalet gibi emeklilerin sorunları da gerçek bir endişe kaynağı tabii. Onların %3 veya 4 oranında oy alma ihtimallerini yine de dışlamıyorum. Seçim tarihinin öne alınması sizce katılımı nasıl etkileyecek? 18 Eylül'deki seçime katılım oranının düşük olacağını tahmin ediyoruz. Bunun birçok nedeni var. Yüksek Seçim Kurulu'nun yönetimi değişti. Önemli bir insan hakları savunucusu olan Ella Pamfilova bu kurulun başına getirildi ve onlar sahtecilik ve usulsüzlüklere karşı daha katı davranıyor. Onlar özellikle seçime katılım ile ilgili usulsüzlükleri daha iyi denetleyecek. Diğer önemli faktör mevsim tabii ki. Ayrıca bu seçimde kampanya sadece 2-3 hafta sürdü. Daha önceki kampanyalar 1,5 ay, 2 ay önce başlardı. Seçmenler siyasette tam konsantre ve seferber olabilmek için yeterli zaman bulamadı. Yanıtlarınız için çok teşekkür ederiz Valeri.